Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Başkent. Kanalıma hoş geldiniz. Sizi güneşli bir günden selamlıyorum. Bugün hava çok güzel. on üç on dört derece. İnşallah gün boyu bu şekilde sürer. Evet arkadaşlar, bugün keçilerimizi meraya çıkaracağız. Merada dört saat yaydıktan sonra zeytin dalı yapmaya gideceğiz. Malum zeytin budama iş-, işlemleri başladı. Artık herkes zeytinlerini budamaya başladı. Biz de kendilerinden rica edip bedava zeytin dalı alıyoruz ve aracımıza sarıp getirip damımızın yanındaki boş araziye döküyorum. A-, ayrıyetten ot yapacağız. Eşimle beraber gidip ot yapacağız. Otları eve getireceğiz. Otları parmak şeklinde bölüp bölüp yem oluklarına döküp keçilerimizin orada yemesini sağlayacağız. Bu şekilde keçilerimiz ziyan etmeyecek. Hadi bakalım, güne başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı meradan getirdikten sonra zeytin dallarımızı sardık. Bayağı da yüklü sardık. Bu şekilde. Dünden de vardı zaten. Şimdi bunları bu alana indireceğiz. Ondan sonra hayvanlarımızı salacağız. Hadi bakalım. Evet, dalları indirdim. Yine bu şekilde U şeklinde yaptım. Hayvanlar orta yerden girip sağlı sollu her yerinden yiyebilsinler diye. İlerideki beyaz brandalın önündeki de dün indirdiğim dallar. Hala onların da üstünde yaprak var. Şunlar yaprakların çırpıları. Bunları konu komşu herkes alıyor. Fırında ekmek yapmak için kullanıyorlar. Şimdi bunları indirdik. Bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra ot yapmaya. Daha güneş batmadı. Gün uzun. Hadi bakalım. Ot yapmaya başlayalım. Hadi gel. Hadi gel babacığım. Gel babacığım sen. Gel. Bak bak, zıplaya zıplaya gidiyor bak. Bak. Hadi gel, gece de gelir yanımıza. Hadi gel. Hadi gel güzel kızım. Tamam gelecek babacığım, gel yanıma. Gel güzel kızım. Bak, bak.
<laughs> Hopluyor. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi ot biçmeye geldim. Bu uzun olan otları biçip evde kıyacağız. Ondan sonra keçilerimize vereceğiz. Otlar bu şekilde. Bunlar artık deli buğday mı diyorlar, deli yulaf mı diyorlar. İsmini bilmiyoruz. Ama şu an daha bahar gelmediği için, yeşil çok olmadığı için şu on on beş gün bu otla keçilerimizi idare edeceğiz. Evet arkadaşlar, on beş yirmi dakikada yine bir günlük otumuzu yaptık eşimle beraber. Kızım da orada bize masal anlattı, bize yardımcı oldu. Bak, canımız sıkılmadı, vakit geçirmesini sağladı. Evet, bu otları şimdi bölük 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 iplerle bağlayacağım, balya ipleriyle. Ondan sonra eve götüreceğiz. Bunları ufak ufak birer parmak birer parmak kıyacağız. Çünkü bu şekilde uzun olduğu zaman keçiler ağzına alıyor ve bunu hayvan yutuncaya kadar yarısını yere atıyor, yarısını üste atıyor. Bir de keçinin bir huyu var, böyle tuttuktan sonra kafasından yukarı fırlatıyor. Konfeti gibi böyle bütün otları kafasından dökülüyor. O yüzden bunları şimdi balyalayalım, arabaya taşıyalım, evde kıyacağız. Çalışmaya devam. İşlem tamam. Hadi bakalım, eve gidiyoruz şimdi. Bunları kıyalım. Evet, otlarımızı kesiyoruz. Otların boyu çok uzun olduğu için otluğu bastığımızda bile keçiler bunu alıp komple dışarı çıkartıyorlar ve yere atıyorlar. Bu şekilde otları doğruyorum. Hem sadece otluklara değil, yemliklere de bu şekilde otları koyabiliyorum. Hem de otlarımız ziyan olmuyor. Sonuçta bu otlar buraya gelinceye kadar bir sürü işlemden geçiyor. Biçiyoruz, çuvallıyoruz, arabayla getiriyoruz. Yani bunların gübreye karışması yazıktır, günahtır.
Bir tutam bir tutamdır diye kesip getiriyoruz. Hayvanlar bilmeyerek yerlerken çekip yerlere döküyorlar. Onun için eşimle bu şekilde bir yöntem bulduk. Böyle odunları koyduk. Baltayla kesiyoruz. Şöyle kıymık kıymık kestik. İnşallah başarılı olur. İlk defa deniyoruz. Daha önceden bu ottan uzun uzun önlerine koymuştuk. Fakat hep dediğim gibi yarısını zebil ettiler, yarısını yediler. Bakalım bu şekilde başarılı olursa devamlı böyle kesip önlerine koyarız. Sonuçta bu bizim işimiz artık. Zamanla işimiz yok. Güneş olduğu sürece günün her saatini biz hayvanlarla geçiriyoruz. Hadi bakalım. Kesmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, otlarımızı kıydık. Kızımla beraber. Değil mi kızım?
Evet.
<laughs> Otlarımız şu an birer parmak uzunluğunda. İnşallah keçilerimiz de etmeden yiyebilirler. Değil mi kızım?
Evet.
Evet. Şimdi bunları çuvallayacağız. Ondan sonra keçilerimizin önüne atıp deneyeceğiz.
En geç bak.
İnşallah başarılı olmuş.
En geç.
Hadi bay bay ya.
Bye bye.
Hadi bakalım çuval. Evet arkadaşlar, toplam beş çuval çıktı. İyi. Hayvanlarımızın iki günlük ot ihtiyacı çıktı.
Aa!
Şimdi gidip keçilerimize otlarını vereceğiz.
Babama ver. Babama. Babama.
Bakalım yiyecekler mi? Hadi keçilerimize götürelim.
Demek ki hoşuna gitmedi, iyi. Bayağı da yiyorlar değil mi?
Hı.
Arkadaşlar otlarımızı bu şekilde ufak ufak kıydık. Keçilerimizin önüne koyduk. Gördüğünüz üzere hayvanlarımız gayet keyifle yiyorlar. Şimdi önlerine altı kilo arpa ezmesi, on iki kilo da süt yemi koyacağız. Bir de ekstradan iki kasa mısır sılajı dökeceğiz. Bunları da yedikten sonra gece sabaha kadar rahat rahat yatıp tok karnlarına yatabilecekler. Dışarıda zeytin dallarımızı da yedirdik. Evet, videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.